Ayşen Ataman.
Efendim?
Feride. Biraz konuşabilir miyiz?
Tamam, geliyorum.
Ata Bey, yeni gelen taşlara bakmak.
Sonra, sonra. Kızımı kaybetmeyeceğim. Kızımı kaybetmeyeceğim.
Ne o? Eski defterleri mi karıştırıyorsun Ata?
Ya Feride bak, yani bunu sana söylemek istemezdim. Bilmeni de istemezdim ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Sen bir şey mi duydun? Yani Atıf gelip sana bir şey mi söyledi?
Nasıl yani? Sen biliyordun. Babanın Atıf o tuzağı kurması için para verdiğini biliyordun. Ve bana söylemedin.
Para.
Atıf'ı kovduğumdan beri bu yüzden mi tuhaf davrandın bana? Babanın yaptığını bildiğin için mi Atıf'ı korudun?
Yok, benim bir şey bildiğim yok da.
Ama tahmin ettin. Sen bile tahmin ettin. Bir benim aklıma gelmedi demek ki.
Bir dakika, bir dakika ben... Ben yanlış mı anladım yoksa sen bana... Yani sen bile babana güvenmezken ben ona hep güvendim mi demek istedin? Ayşen, sen babamı ne kadardır tanıyorsun ki ona güvenebiliyorsun? Bak bir fısıltı duydun, hemen düşman kesildin babama karşı.
Hayır, bir fısıltı değil Feride. Babanın Atıf'ı nasıl tehdit ettiğini kendi kulaklarımla duydum. Ayşen'e gerçekleri söylersen dedi. Her şeyi duydum ben.
Duydun, gördün. Çok komik. Bu şey gibi mi oldu? Savaş'ın ihanetini gördüğün gibi mi oldu?
Tamam. Tamam, babam Savaş'la seni ayırmak için bir tuzak kurdu. Ne yapacaksın sen peki? Ne yapacaksın? Atıf'ı evden kovduğun gibi bizi de mi evden kovacaksın? Bunu mu konuşmak istedin sen benimle?
İyi ki geldin Üftade. Aklım hep sendeydi. Biraz daha sesin çıkmasa hastaneye gelecektim. Doktor ilaçlarımı değiştirdi.
Hayır. Hiçbir şey değiştirmedim. Geçecek. Az kaldı. Bu ağrılar, bu acılar dinecek Ata. Hepsi geçmişte kalacak.
Şimdi ilaçların değişmesi bir yana, yani bu mahkeme yüzünden senin daha fazla üzülmeni istemiyorum. Er geç halledeceğiz hepsini. Biz bunun da üstesinden geliriz.
Geliriz değil mi Ata? Geliriz. E dile kolay. yirmi beş yıl ailemiz, yuvamız. Ne sınavlardan geçtik biz, ne badireler atlattık. Ne mutluluklar, mutsuzluklar, hayal kırıklıkları, sırlar biriktirdik. Hatırlıyor musun Ata? Hastaneden çıktığım gece elimi tuttuğunda senden bir söz almıştım. Başka bir sır istemiyorum Ata demiştim.
Üftade, o gece bazı şeyleri
O geceden sonra bizi artık hiçbir şeyin yıkamayacağına çok inanmıştım. O yüzden çok haklısın. Bir mahkeme nedir ki bizim yaşadıklarımızın yanında?
benimle konuşmak istediğin bir şey mi var?
Hayır. Sana söylemek istediğim hiçbir şey yok Ata. Evde görüşürüz.
Bak Feride, babam beni ne noktaya getirirse getirsin ben size gidin demem. Ya bunları söylemem bile büyük haksızlık.
Aa, inan bana sen haksızlıklardan hiç söz etmek istemezsin Ayşen.
Ne ima ediyorsun yine?
Ayşen, benimle konuşmak istediğini, anlatacaklarını anlattın bana. Ne istiyorsun? Gelip de ben buraya babamın avukatlığını mı yapayım yani? Ha, bizi evden kovmayacaksan nedir yani senin derdin?
Ben gidiyorum Feride. Bunu söylemek istedim. Önce sen duy istedim.
Nasıl gidiyorsun?
Savaş'la hemen evlenmeye karar verdik. Nikah günümüzü alıyoruz.
Tebrik ederim.
Bak Feride. O ev benim için ne olursa olsun her zaman sizin evinizdi zaten. Ne kadar kalmak istiyorsanız kalabilirsiniz. Baban ne düşünür bilmiyorum ama ister kiracı gibi, ister...
İster bizi evsiz bırakmadığın için sana duacı olarak da kalabiliriz tabii. Tabii.
Saçmalama Feride. Ben sizin için...
Her şeyi yaparsın sen bizim için değil mi Ayşen? Neden yapıyorsun? Biz senin neyin oluyoruz ki? Sen bizi o sokakta beslediğin evsiz, aciz kedilerle mi karıştırıyorsun?
Ne biçim laflar bunlar ya? Feride ben ne söylediysem senin samimiyetine güvendiğim için söyledim.
Ayşen sen bundan sonra bizim samimiyetimize güvenme. Asla güvenme.
Feride?
Selim beni yalnız bırak lütfen.
Ne oldu yine yukarıda, bir şey mi oldu?
Ayşen Hanım'a sor diyeceğim ama patronu olduğu için gidip nasıl soracaksın değil mi?
Feride, ben neyi kimi merak ettiysem gider sorarım ama şu an ben Ayşen Hanım'ı değil seni merak ediyorum.
Beni mi merak ediyorsun? Beni merak etme Selim. Buradaki herkese nasıl davranıyorsan bana da öyle davran. Senin benim için buradaki kimseden bir farkın yok. Ve ben de öyle olmak istiyorum.
Anlaşıldı. Senin kafa yine uçmuş. Peki.
Benim için iyi bir şey yapmak istiyorsan Ayşen Hanım'a gidip burada çalışmak istemediğimi söyle. Çünkü ben gerçekten burada çalışmak istemiyorum artık.
Öyle bir şey yok. Söyleyemem.
Selim ne yapayım, illa istifamı mı imzalayayım ben?
Feride, bak burası bir iş yeri. Senin oyun bahçen değil. Öyle ben küstüm oynamıyorum deyip kafana göre gidemezsin. Eğer istifa etmek istiyorsan evet herkes gibi resmi ve yazılı bir şekilde yapacaksın bunu. Ayrıca şu an hala devam eden bir projenin içindesin. Öyle kafana göre ben gidiyorum falan diyemezsin.
Selim ama...
Yarın benimle şantiyeye geleceksin. Sonra proje bitince gider paşa paşa istifanı verirsin. Çünkü senin de söylediğin gibi artık sen de herkes gibisin Feride.